Norsiyem'den herkese merhabalar. P C İLETİŞİM ve Medya Hizmetleri halka arz oluyor. Eşit dağılım şeklinde halka arz olacak ve her aracı kurum halka arza katılabilecek. Borsada birincil piyasa e, şeklinde halka arz yöntemiyle e, halka arz oluyor. Bunun yanında yirmi dört yirmi beş Kasım tarihlerinde talep iletebilirsiniz. Norsiyem müşteri hizmetlerini ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından arayabilirsiniz ve taleplerinizi iletebilirsiniz. Saat on buçuk ve bir arasında talepler toplanıyor. Halka arz olacak hisse senedi adedi on bir milyon dört yüz doksan bin altı yüz elli dokuz tane. Bunların büyük çoğunluğu sermaye arttırımı şeklinde ve kalan kısmı da ortakların pay satışı şeklinde gerçekleşecek. Bunun yanında P C İletişim'in ana faaliyetinden bahsetmek gerekirse P C İLETİŞİM Medya Hizmetleri, reklamcılık, reklamların yayımlanacağı tüm mecraların müşteriler için revize edilmesi, satın alınması, kiralanması, üçüncü kişilere satılması, her türlü televizyon programlarını alıp satmak, içerik üretmek ve baskı hizmetleri şeklinde gerçekleşiyor. Dünyanın dört bir yanında aslında faaliyet gösteren bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Son üç yıl içinde aktif olan ülkeleri de ekranda şu anda görüyorsunuz. Bunun içinde Güney Amerika, Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya tarafı da bulunuyor. Hatta Afrika tarafı da bulunuyor. Kuzey Afrika ağırlıklı olarak. Bunun yanında taahhütlere baktığımızda şirket altı ay boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacağını, ortakları ise altı ay boyunca borsada satış yapmayacağını taahhüt etmiştir. Buna ek olarak şirket ortakları ayrıca bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını da taahhüt etmiştir. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş nokta elli üç olacak. Halka arzdan sonra e, iskontosuz fiyata baktığımızda on bir doksan iki fiyatı ortaya çıkıyor. Yani yüzde yirmi beş kırk altılık bir iskonto oranından bahsedebiliriz. Halka arz gelirinin nerede kullanılacağı ise e, aslına bakarsak yüzde doksan beş gibi büyük bir oranı yatırım harcamalarında, içerik alım satım ve erken ödeme indirimi, şirket alımı veya kurulması, yani e, medya şirketlerinin, P R şirketlerinin satın alınması şeklinde ve veri işleme ve yönetim platformunun kurulumu, bunun yanına ek olarak da Ar Ge hizmetlerinde e, kullanılacağını görebiliyoruz. yüzde beşlik bir kısmı ise işletme sermayesinde kullanılacağını gördük. E bunun yanında finansal tablolarına bakacak olursak e, toplam varlıklara baktığımızda dört yüz altmış beş milyonluk bir varlığı bulunuyor. iki bin yirmi birin e, ilk yarısına baktığımızda, bilançosuna baktığımızda dört yüz altmış beş milyonluk bir varlıktan bahsediyoruz. Bunun yanında e, genel olarak toplam pasiflerine yani e, baktığımızda kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler ve öz kaynaklar e, bu kalemin içinde yer alıyor. Burada e, kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklerin neredeyse e, toplam kaynağın yüzde seksenini yüzde seksen beşini oluşturduğunu görüyoruz. Yani toplam kaynak dört yüz altmış beş milyon ilk e, yarı için, iki bin yirmi birin ilk yarısı için e, bunun dört yüz altmış beş milyonun neredeyse <clears throat> dört yüz yirmi milyonunun e, yükümlülüklerden kaynaklandığını görüyoruz. Yani şirketin e, şirket borçluluk oranı olarak aslında öz sermayeye kıyasladığımızda oldukça yüksek bir borçluluk oranı kullanıyor. Bunun yanında varlıkları da dört yüz altmış beş milyon olduğunu söylemiştik. Ee, yine gelir tablosunu incelediğimizde hasılatın pandemi döneminde, yani iki bin yirmi yılında bir miktar düşüş gösterdiğini görüyoruz. En tepede iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılının performansı iki bin yirmi yılında yakalanamamış. Fakat iki bin yirmi birin ilk yarısına baktığımızda burada bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Yani pandemi etkileri yavaş yavaş geçmeye başlamış. Şirketin kar marjlarında da bir miktar düşüş yaşanmış. iki bin yirmi yılında tekrardan toparlanma yaşanıyor ve iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına göre toparlanma yaşandığını söyleyebiliriz. Şirket kar eden bir şirket. iki bin on sekizde bir nokta üç milyon, iki bin on dokuzda altı nokta altı milyon, iki bin yirmi yılında yirmi bir milyonluk bir kar elde etmiş. Burada kar artışı aslına bakarsak satışların maliyetinin düşmesinden kaynaklanıyor. Daha çok olarak yine aynı şekilde iki bin yirmi birin ilk yarısına baktığımızda da on altı milyonluk bir kar var. Yani iki bin yirminin ilk yarısındaki performansı bir hayli geride bıraktığını görebiliyoruz. Şirket yatırım yapmak ve büyüme amaçlı halka arz olduğunu görebiliyoruz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Halka arza Norsiyem üzerinden, Norsiyem aracılık hizmetlerinden, müşteri hizmetlerini arayarak e, faydalanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.